Hazır milföylere veda edin. Çünkü bugün evinizde sadece 4 bezeyle kat kat çıtır çıtır bir lezzet şöleni yaratıyoruz. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün mutfağımızda adeta bir lezzet mucizesi yaratacağız. Ev yapımı, kat kat, çıtır çıtır milföy böreği. Üstelik sadece 4 bezeyle. Hazırlığa yumurtamızı, 1 çay bardağı sıvı yağımızı ve 2 yemek kaşığı limon suyumuzu karıştırarak başlıyoruz. İşte bu limon suyu, hamurumuza hem harika bir esneklik katacak, hem de maden suyuyla birleştiğinde o efsanevi kabarmayı tetikleyecek, yani hamurunuzun daha da havalı olmasını sağlayacak. Ardından 250 mililitrelik bir şişe maden suyunu ekliyoruz. Maden suyu, içerdiği minerallerle hamura benzersiz bir doku ve hafiflik kazandırırken, aynı zamanda pişerken iç katmanların ayrışmasına yardımcı olan doğal bir kabartıcı görevi görüyor. Şimdi sıra un ve tuzda. Toplamda yaklaşık 4,5 su bardağı un kullanacağız ama biliyorsunuz her un farklıdır. Bu yüzden onu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeliyiz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz yoğunlaşana kadar karıştırıyoruz. Spatulayı kenara alıp yumuşak ama ele yapışmayan, özlü bir kıvam alana kadar hamuru en az 5 dakika kadar güzelce yoğurmak, bu tarifin en kritik adımlarından. Mayasız bir hamur olduğu için ne kadar iyi yoğurursak, o kadar esnek ve işlenebilir olacak. Yoğurduğumuz hamuru 4 eşit bezeye ayırıp yuvarlıyor ve üzerini kapatarak 15 dakika dinlendiriyoruz. Bu dinlenme, hamurumuzun daha kolay açılmasını ve gluten yapısının gevşemesini sağlayacak. Dinlenmiş bezelerimizi teker teker açmaya başlıyoruz. Önce merdane, sonra oklava yardımıyla hamuru olabildiğince incecik açın. Unu başta bolca kullanabilirsiniz ancak sonra azaltın ki hamurunuz sertleşmesin. Unutmayın, ne kadar ince açarsanız milföyünüz o kadar kat kat ve çıtır çıtır olur. Şimdi sihirli dokunuş geliyor. Oda sıcaklığında yumuşamış 200 gram tereyağının bir kısmını açtığımız ilk hamurun her yerine güzelce sürüyoruz. Tereyağı, katmanların pişerken birbirinden ayrılmasını ve o ağızda dağılan çıtırlığı veren anahtar bileşen. Hamuru katlama şeklinizi dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben 4 veya 5 katlı bir bohça şeklinde katlamayı tercih ettim. Bu işlemi her beze için tekrarlıyoruz ve her katladığımız bezeyi bir sonrakinin içine yerleştirerek büyük bir katmer hamuru oluşturuyoruz. Tüm bezeler bitince bu büyük hamurumuzu buzdolabında üzeri kapalı yarım saat kadar bekletiyoruz. Bu dinlenme süresi yağın donmasını ve hamurun dinlenmesini sağlayarak daha sonra kolayca açılmasını garanti altına alacak. Yarım saatin sonunda buzluktan aldığımız hamuru 5 dakika kadar tezgahta dinlendirip hafifçe unluyoruz ve merdane yardımıyla tekrar büyütüyoruz. Ardından 4 parmak genişliğinde şeritler halinde kesip dilediğimiz iç harcı ekliyoruz. Ben bugün klasik beyaz peynir ve çocukların bayıldığı kahvaltılık çikolata ile hazırladım. Ama siz istediğiniz harcı kullanabilirsiniz. İç harcını ekledikten sonra üçgen şeklinde katlayıp fırın tepsisine diziyoruz. Üzerlerine bir yumurta sarısı sürüp önceden 180 derece fanlı ısıtılmış fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. İşte bu kadar.
Sabah kahvaltılarınızdan 5 çaylarınıza, çocuklarınızın beslenme çantalarına kadar her ana yakışacak, el açması bir milföy böreği hazır. Bu enfes milföy börek, özellikle tereyağı ve beyaz un kullanımı nedeniyle yüksek enerji ve doymuş yağ içerir. Bu nedenle, kalp ve damar sağlığına dikkat edenler, kolesterol seviyesi yüksek olanlar ve kilo kontrolü sağlamak isteyenler için porsiyon kontrolü hayati önem taşır. Beyaz un, kan şekerini hızlı yükseltebileceğinden, diyabet hastalarının iç harcı şekersiz peynir gibi seçeneklerle yapması ve karbonhidrat alımını dengelemesi önerilir. İç harç olarak kahvaltılık çikolata kullanıldığında, eklenti şeker miktarı artacağından, bu durum diyabeti olanlar ve şeker tüketimini kısıtlayanlar için uygun olmayabilir. Ayrıca, tarif yumurta, süt ürünleri, peynir, tereyağı ve gluten içerdiğinden, bu besinlere alerjisi veya intoleransı olan kişilerin dikkatli olması veya alternatif malzemeler kullanması gerekmektedir. Unutmayın, sağlıklı bir beslenme dengesi içinde bu lezzetleri ara sıra ve ölçülü tüketmek en doğrusudur. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınızdan lezzet, sofranızdan sağlık eksik olmasın. Bir sonraki tarifimizde buluşmak üzere, afiyetle kalın.